Bunu da boşuna harcadım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tarık Aras. Bugünkü videomuzda Minecraft serisine devam ediyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi End'deyiz. End'e geldik. Siz yokken biz. Bunun benden istediği nedir? Takipçim mi? Hayır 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 hayır. Arkadaşlar e...
Abimin bir tane kral, ta kral takipçisi varmış. Adam adamsın lan sen demiş.
Of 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 of.
Öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar Yaman öldü. E... Ben şu Enderman'den kurtulur kurtulmaz videomu şey yapacağım.
Arkadaşlar abim o Enderman'den kurtulurken size videoya like atıp abone olun.
Aa! Arkadaşlar Enderman'den kurtulamıyorum. Yaman kurtar beni.
Olmadı.
Arkadaşlar kurtulamıyorum. Like atmadınız çünkü. Aa, aa.
Like'lar basıyorlar like'ı.
Basın basın arkadaşlar.
Bastılar.
Teşekkürler arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar yanımda İbolik var. İboniko. İbo. Merhaba de.
İbo.
Merhaba de. Utanma lan. Hadi lan merhaba de.
Hı.
Hadi merhaba de.
Kudurtum üstüne.
İbo sıcak çikolatacı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar İbo daha çok küçük. Kaç yaşında? Dört.
Hayır, büyüdüm büyüdüm.
İşte büyüdü büyüdü.
Hmm.
Mehmet'e selam olsun buradan. X Pro Memox'a daha doğrusu. Aa! Am yürü. Allah Allah. Arkadaşlar aşık oldu bu bana. Aha Ender. Ay evet Ender.
Biraz daha sıcak tutula atayım mı?
Hayır çiçek çikolata içemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Ya bak kim vuruyor bana üçüncü merdivene geldiğimde?
Ben değil. Ya ben de üçüncü merdivene geldiğimde bana vuruyorlar ya.
Ne kodum.
Tam yukarı çıkmaya hazırım. Geliyorlar sakın. Ya yukarı alev kurmuşlar da ondan gidemiyoruz oraya. Yukarı ateş kurmuşlar.
Yemek yemek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Allah senin. Öldüm. Yaman'ın yanına ışınlanacağız. Ben oraya hiç uğraşamam şimdi gitmek.
Al.
Suikastçı.
Al işte öldüm ya.
Hiçbir şeyde. Ya çocuk öldüğü için gidemiyoruz.
Şimdi yine gideceğiz Nether portalına.
Arkadaşlar biz madene kurduk bu arada.
Şimdi yine Nether portalına gideceğiz.
Biz madene kurduk bu arada. Bir yerden buldum ben bu çerçeveleri. Hiçbir fikrim yok nereden bulduğumu. Neyse. Ee, şuradan gidelim.
Sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Elmas zırh olduk bu arada.
Sigma boy, sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Zaten seslerden de anlaşılıyor.
Sky
Orada end portal olduğunu.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
İbo merhaba de. Gel.
Merhaba.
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 Bakın gördünüz mü?
Arkadaşlar giriyoruz.
Bizim, bu bizim kardeşimiz. Tatlı Şibo.
Gittik.
Abi Herobrine yüzü gördüm orada.
Ben olabilirdim.
Neden sen sanki çok Herobrine'sin da.
He evet Herobrine.
Uçma moduna mı aldın sen?
Sen de elitra vardı ondan. Adama yaratıcıdan elitra aldık arkadaşlar. Adam tutturdu elitra daha elitra.
Yo tutturmadım arkadaşlar.
Tutturdun lan. <laughs>
Yo tutturmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar çaktırmayın, ben vermek istedim.
Çaktırın arkadaşlar, çaktırın.
Arkadaşlar kes sesini Yaman.
Annenize çaktırın hatta. İsterseniz annenize bile çakın.
Çakın mı? Ben şimdi sana bir çakarım var ya. Aa, dünya dışına gitti portalım.
Bir blok üstüne çıktım. Bir blok üstüne çıkınca bile bunlar saldırıyor bana ya. Tövbe estağfurullah. Çık şuraya çık.
Aha gittim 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 gittim. Tamamdır. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Lan ejderha beni attı attı oğlum, öldüm öldüm öldüm. Adam tabi gördü beleş avı.
Ondan daha hızlı koşmam gerek.
Adam tabi gördü çıktığımı, beleş av diye gitti. Bana ışınlanmaya çalıştı.
Ee, ben şuraya giriyorum.
Ben böyle ejderhaya zaten öldüm öldüm al öl. Orada sana yine bir bok yaparlar. Arkadaşlar ben en iyisi ev kurayım.
Arkadaşlar ben bu endermenlerden nefret ediyorum ya.
Işından kim suikastı ha? Oğlum aygır gibi kim anırdı lan öyle?
Hayvan ne bağırıyorsunuz? Ejderha başka kim olsun?
Sen. Sen anırdın Yaman sen.
Ya arkadaşlar sanki Titan savaşı yapıyoruz ya. Ne bağırıyorsun?
Titan Titan T V Man versus Yaman. Yaman Şener.
Oğlum G-Man gibi bağırıyorsun lan.
Yaman daha güzel bağırıyor.
G-Man ondan daha yakışıklı ha.
Lunne lunne. Bu hayvan olduğu için olabilir mi acaba?
Ejderhalar bile senden, gerçek ejderhalar bile senden daha güzel bağırıyor ya.
O sırada duygulanan ejderha.
O sırada normal bağırıyordur.
Düzgün konuş lan.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy, sigma, sigma boy, sigma, sigma.
Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Senin uçma özelliğin varsa, senin ışınlanma özelliğin varsa benim de ışınlanma özelliğim var.
Enderman arkadaşlar, yorumlara Enderman yazın. Arkadaşlar yorumlara Enderman yazın. Yaman Enderman çünkü.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Arkadaşlar Appendix Enderman değildir. Yaman Enderman'dir.
Boy. Boy. Abi Enderman'lere bakmamaya çalışıyorum. Onlar her yerde toplanıyorlar, bize bakıyorlar ya.
Niye kuzenlerine bakmıyorsun ki? Aa bak video çekiyordum. Mehmet'e selam olsun dedim, adam geldi be. Arkadaşlar adam geldi. Adam adam. Konuşsana lan.
Konuş.
Ah konuştu arkadaşlar. İki saattir cebelleşiyoruz ejderhayla ya. Arkadaşlar daha demin adama selam gönderdim videodan ya.
Babaanne öyle.
Direkt geldi adam bak. Salih sesinde geldi arkadaşlar.
Sadece hadi gel bir.
Arkadaşlar.
Ya düştüm. Ya Allah sizin ya. Of.
Arkadaşlar yorumlara Yaman Enderman yazın. Yorumlara Yaman Enderman yazsın. Buraya kadar izleyenler yorumlara Yaman Enderman yazsın.
Ya of.
Yaman Enderman'sin sen, nasıl ışınlanamadın kardeşim?
Çünkü senin yanına ışınlanamadım abi. Enderman değilim. Beni, sen beni öldürürsen yapmıyorsun.
<laughs> Enderman'sin.
Enderman değilim böyle böyle.
Yaman çıksana oğlum, burnunu sokuyorsun. Tekrar mı kovala? Arkadaşlar ee, daha yedi dakika oldu.
Başka hesaplayayım. Başka hesaplayayım ya.
Oğlum ne ara kovan açtın ya?
Bu hesabı daha dün açtım.
Dün aa!
Dün gece açtım hesabı.
Lan yuh! Ne ara geldin lan kovana? Arkadaşlar bu arada Mehmet'le hayatta kalma videosu çekebiliriz. Ee,
Hayatta kalma. Evet yapacaktık onu.
yapacaktık da unuttuk. Yaman da gelsin. Yaman da üçümüz vallahi kolay olur.
Yaman evi patlatır bu arada.
Patlatma.
Patlatmaz oğlum. Benim dünyamda hiç patlatmıyor.
Evi şakasını oluyor güzel tabii.
Arkadaşlar şu an boğazına hitbox'ı nerede lan bunun?
Hitbox ne oğlum?
Aa adam speedrun açmış.
Speedrun değil ki o. Şeyi bilmek için altı zamanda yapacağım, yapıyorum ya bazen. Onlardan yapayım.
Hmm.
Abi benim acil ok almam gerek.
Arkadaşlar Yam Mehmet bir kere oyunu yarım saatte bitirdi.
Keskin nişancıyım ben. Abi ben keskin nişancıyım. Çabuk benim ok almam gerek.
Al.
Of lan arı, arılar arılara ne oldu?
Arkadaşlar bu arada süper bir reklam geldi ya. Yok ettik! Yok ettik! Yok ettik! Yok ettik! Yok ettik! Yok ettik! Şişem var mı? Şişem var mı? Şişem yok yok yok.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Al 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 al.
Arkadaşlar yok ettik. X P'leri topla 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 X P'leri.
Çekilin endermenler. Al al şunları al. Eğil al. Eğil, eğil al.
Arkadaşlar evet şimdi şuradan sakın kimse vurmaz.
Şimdi geziyoruz arkadaşlar bu adayı. Geziyoruz.
Hayır Yaman gezmeyeceğiz.
Hadi gezeceğiz.
Arkadaşlar hayır Yaman gezmeyeceğiz.
Evet geziyoruz
Gezeceğiz.
Gezmeyeceğiz.
arkadaşlar.
Arkadaşlar evet bugünkü videomuz bu kadar.
Yumurtayı kırıyorum abi. Kırıyorum yumurtayı.
Kır, kıramazsın bu arada. Al işte ışınlandı.
Alın.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur şu yumurtayı alayım ben.
Lan.
Abi bu arada daha da gezeceğiz değil mi burayı?
Yok gezmiyoruz.
Hani gezecektik?
Aa, yumurtayı alalım arkadaşlar. Son bir kere yumurtayı alıyoruz. Aa lan yumurta ışınlandı.
Yumurta da.
Neredesin yumurtik?
Oğlum yumurtanın ışınlanma gücü mü var?
He, yumurtaya dokunduğunda. Aha tamam. Orada. Dur şuraya kazalım.
Yumurta bile ışınlanıyor, insanlar ışınlanamıyor.
Yo, Yaman ışınlanabiliyor mesela yani.
Gerçekte.
Al ışınlandı yumurta.
Enderman mes... Ya niye dokunuyorsun yumurtaya? Güzel kardeşim, beyinsiz kardeşim. <laughs> He tamam buradaymış.
Aha yumurta.
Bak dokunma. Bak sen dokunma.
Kırıyorum.
Ya hayır, dokunursan ışınlanıyor, anlamıyor musun? İki saattir ondan dolayı ışınlanıyor zaten.
Üstünden mi kırmamız gerek?
He yok, üstünden kıracaksın Yaman.
Hayır.
Üstüne oturun.
Hayır.
Babacana yok.
Tamam aldık. Aldık geldi. Evet arkadaşlar, şimdi kapanış yapabiliriz.
Abi daha burayı gezeceğiz ama.
Hayır gezmeyeceğim ben.
Daha bunun dünyasını gezelim.
Hayır Yaman boş ver ya.
Kendi evimizde duralım.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, tabii ki de Enderman. Yaman beni kurtar Enderman'den.
Ben gittim hadi dünyama.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Oyunumuzu bitirdik arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Ee, bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.